Hatalarımız var, şey, büyük hatalarımız, günahlarımız var. Konuşurken birbirimiz arasında ezan okunmuş, vakit geçiyor. Birisi gelmiş, bu kılmış, bir arkadaş geldi. Ya namazını kıldın mı? Kılmadım. Kılmadım demek tehlikeli bir söz.
Kılamat.
Kılmadım demek. Bir de böyle anlaşılıyor. Dilden dile kelimeler geçerken mana değişiyor, anlam değişiyor. Çok dikkat edin. Böyle bir şeyde öyle derdi. Evladım böyle bir şey sorulduğu zaman kılmadım, yapmadım demeyin. Yapamadım, kılamadım, yapamadım, kılamadım. Henüz kılamadım, kılacağım. Henüz kılamadım. Kılmadım sözü katiyet ifade ediyor. Zımmında, zımmında kasıt olabilir. Başkası onu kasıtlı anlayabilir. Onun için elfaz-ı küfür diye Arapçada ve bizim geçmiş tarihimizde, geçmiş kültürümüzde insanı küfüre götüren sözleri ihtiva eden tabirler vardı, listeler vardı. Şunu yapmayın, şunu söylemeyin, şu bu küfürdür, şu küfür sözüdür, şu küfür sözüdür. Bu sözlere dikkat etmek lazım. Ulema diyor ki, Allah-u Teala'nın emrettiği bir şeyi ısrarla yapmayan insan onu kasten yapmıyor demektir. Ve bu sözün, bu sözün devamında İmam-ı Şafii buyuruyor ki, üç cuma, cuma namazı kılmayanın imanından şüphe edilir, dinden çıkar. Cuma namazı farz. Hakkında ayet var. Hadi diğer namazlarda farz, diğer namazlarda da ayet var da özellikle cuma namazı hakkında katı hüküm var. Katı hüküm var. İzâ nudiye lissalâti fes'av ilâ zikrillah. Namaz, cuma namazına çağrıldığınız zaman camiye koşun. Terk edin her şeyinizi. Sonunda ve izâ kuziyetis salâtu fenteşirû. Namaz kılındıktan sonra da işlerinize dağılın. Burada orada o kadar güzel bir ferahlık var ki. Böyle bir katı bir hüküm var, böyle bir ferahlık var. Diğer namazlar için böyle değil. Onun için ibadetlerini, ibadetlerini kat'i olarak terk edenler fasıktır diyor. Fasık. Allah etmesin. Fıska devam edenler lanete uğrarlar. Lanete uğrarlar.
<coughs> Lanete uğrayanlar da ebedi cehennemliktir. Beni İsrail kavmi Allah-u Teala'nın lanetlediği bir kavimdir. Bu insanlar Allah'ın peygamberini peygamber kabul etmemiş. Allah'ın gönderdiği, Allah-u Teala'nın gönderdiği kitaba itaat etmemiş. İtiraz etmiş, kitabın hükümlerini değiştirmiş. Hatta peygamberleri memleketlerinden kovmuşlar. Peygamberlere eza cefa etmişler. Hatta peygamberleri, peygamberlerini öldürmüşler. Peygamberini öldüren insan Allah-u Teala tarafından, semavat ehli tarafından, melekler tarafından lanetlenmiş bir kavim. Ebedi cehennemliktir. <coughs> Ebedi cehennemlik olan bu kavim dinsiz, imansızdır. Münafıklık yapıyor. Ben diyor dinimin hükmünü işliyorum diyor. Benim öldürdüğüm çocuklar diyor. Benim öldürdüğüm masum insanlar diyor. Allah-u Teala'ya kurban ettiğim hediyelerimizdir diyor bizim diyor. Allah-u Teala adına yalan söylüyor.
E kendi çocuğunu öldürsün böyle hediye ise.
Allah-u Teala adına kitap hükmü söylüyor.
Masum insan öldürünce kadar.
Ve bunlar lanetlenmiş kavimdirler, ebedi cehennemliktirler. Allah-u Teala bunların cezasını verecek. Verecek ama Allah-u Teala bizim gibi tezcanlı değil öyle.
İnşallah, inşallah. İnşallah kısa zamanda verir kurban olurum.
İhmal etmez. Hiçbir kusuru, hiçbir kabahati, hiçbir hatayı ihmal etmez. Her şeyin hakkını hakkıyla verecek adalet sahibidir. Her şeyin hakkından gelecek azizün intikamdır. O intikamı alacak güç ve kudrete sahip, izzet ve celalin sahibidir o Allah-u Teala. Ama bizim gibi acele canlı değil. Ne yapıyor? İhmal etmiyor ama imhal ediyor, mühlet veriyor. Mühlet veriyor, onun sonunda cezaları daha artıyor. Onun sonunda cezalarını daha kağıt kağıt görecekler, şey yapacaklar. Biz görmeyebiliriz onun akıbetini. Ama Allah-u Teala gerçek surette hakkıyla verecektir. Değerli kardeşler, tabir. Bunu dilimizden çıkaralım. Kimseye Allah lanet etsin demeyelim. Hiçbir Müslümana lanet tabirini kullanmayalım. Ulema diyor ki Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'nın yasakladığı fiillere devam edenler. Mesela ne diyor Allah-u Teala? İçki içmeyin diyor. İçkiye devam eden insan bu lanete gider diyor. Allah-u Teala zinayı yasaklıyor. Yani ayetle sabit olmuş yasakları işte devamlı işleyenler.
Veya ayetle sabit olmuş emirleri devamlı yapmayanlar. Bunlar lanet sebebidir. İnsanı lanete götürür, ebedi cehenneme götürür. Allah muhafaza buyursun. Ondan en kısa zamanda dönmek lazım. Bunun çaresi. Çaresi müminin tövbekar olmasıdır. Tövbe istiğfar ile olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben diyor günde diyor yetmiş defa, bazen yüz defa istiğfar ederim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ki geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş, zaten yok da bağışlanmış, geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmış cennetlik bir insan, alemlere rahmet olarak seçilmiş bir insan, ne ihtiyacı var da günde yetmiş defa, yüz defa istiğfar ediyor? Değerli kardeşlerim, bize örnek olmak için. Ümmetim benim halimi örnek alsın, ümmetim benim yaptığımı örnek alsın, onlar da günde yetmiş defa, yüz defa istiğfar etsinler diye. Namazda, namaz kılıyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah-u Teala'nın selamını sağdaki, soldaki meleklere selam veriyoruz. Evet, yani görevimizi yaptık. Siz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bizim ibadetlerimizi, amellerimizi yazıyorsunuz. Şahit olun, bilin. Evet, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun diyoruz. Arkasından Efendimiz diyor ki her namazdan sonra, her namazdan sonra istiğfar edin. Oradaki kasıt farz namazlardır tabii ama her namazdan sonra esas olan. Şimdi ya namazda günah mı işledik, hata mı işledik de istiğfar ediyoruz? Ola ki yanlışımız vardır. Ola ki namaz kılarken hata ettik. Ola ki namaz kılarken kalbimiz tam manasıyla Allah-u Teala'ya bağlanmadı. Bağlanamadık. Huzurda olduğumuzu hissetmedik. Noksan kaldı. Eksiklerimiz oldu, hatalarımız oldu. Kalbimize başka şeyler geldi. Zihnimizden başka şeyler geçti. Bu hatalardan dolayı istiğfar.